Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine hafta sonu için cumartesi pazar gününün yayın programını yine şekillendirdik. Hazırladık. Haftalık kapanışlar geldi. Malumunuz haftalık kapanışlar diğer günlerin kapanışlarına göre çok daha önemli. Neden önemli? Çünkü bu haftanın hem nasıl geçtiğini, bu hafta neler yaşandığını hem de önümüzdeki haftanın nasıl başlayabileceğini, nasıl devam edeceğini, önümüzdeki hafta bizleri neler bekleyebilir, neler yaşanabilir adlı sorunun cevabını verir. Haftalık kapanışlar çok önemlidir. Biz de ne yapıyoruz? Haftalık kapanışların gelmesiyle birlikte cumartesi günleri teknik analize yoğunlaşıyoruz. Mesela yine bugün birlikte ne yapacağız? Şirketlerin yol haritasını çıkartacağız. Özellikle başlıyoruz cumartesi günümüze. Şişecam, Petkim, Tüpraş, Aselsan, Sasa Polyester, Ektaş, Gübre Fabrikaları, Kardemir, Erdemir, İskenderun, Aztek ile devam edeceğiz. Yani ilk önce bir yol haritası. Yani biz nasıl kapattık, nasıl devam edeceğiz? Şirketler pozitif mi, negatif mi? Önümüzdeki hafta yatırımcılar hedef mi bekleyecek yoksa düşüş mü bekleyecek? Yükseliş yöneli ne zamana kadar devam eder? Hangi fiyatın altına inerse şirketler bozulacak? Hangi fiyatların altına inmemeler? En önemli bilgileri yine bu hafta devam edeceğiz vermeye. Teknoloji şirketleri Aztek, S D T, Kontrolmatik, Yeotek, Miatek, enerji sektörü, Enerjisa, Aksen, Odaş, Gesan, Smart, Hun, Ayen, Magen, Zoren, Astor, Alfas, Akfen, Europower, C V, vakit kalırsa Galata Wind, Ayden, Biotrend. Bunları da dahil edeceğiz yeni listemize. Yine sanayi şirketlerinin incelemesinde bulunmaya devam edeceğiz. Bunların hepsini oynatma listeleri kısmından bulabileceksiniz. Havacılık grubu inceleyeceğiz. Türk Hava Yolları, Pegasus, Tavdoko, Çelebi. Otomotiv sektörü analizine bulunacağız. Ford, Tofaş, Doğuş Otomotiv, Karsan, Tümosan, Isuzu, Türk Traktör, Otokar. Yine haftalık bir borsa analizini, son durumunu yine bir kez daha güncelleyip bakacağız. Bunların hepsini kanalımızın oynatma listeleri kısmından bulabilirsiniz. Üyelere özel kısımdan ya da tek tek başlıklar altında, yani enerji sektörü analizi, teknoloji analizi, havacılık grubu analizi, otomotiv grubu analizi, borsa analizi şeklinde oynatma listelerine girdiğiniz zaman oradan bunların hepsine ulaşabilirsiniz. Bunlar cumartesi hazırlayacağımız teknik analiz odaklı, reklamsız, gecikmesiz, intro ve outro'nun olmadığı canlı yayınlarla anlık sizlere bunları ulaştıracağız. Aynı zamanda Twitter üzerinden takip ediyorsanız da tabii ki de eş zamanlı bunları paylaşacağız. Oradan da ulaşabilirsiniz. Kolaylık olmasını istiyorsanız. Yani her türlü imkan var. İsterseniz YouTube'dan izleyebilirsiniz. İsterseniz Twitter hesabımız üzerinden de izleyebilirsiniz. Şimdi bunlar teknik kısım. Şimdi tekniğe baktıktan sonra yine bugün cumartesi günü devam edeceğiz birlikte. Nereye bu sefer geçeceğiz? Data kısmına. Biraz daha bu sefer son bir haftadan bu yana bütün işlemleri inceleyeceğiz. Bakacağız bakalım son bir haftadan bu yana Bank of America ne almış? Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma'nın bütün alımlarını toplayacağız. Bütün satışlarını toplayacağız. Böylelikle bütün toplamı sonrasında yani ne aldı, ne sattı çıkartacağız ve hangi şirketlere aldı, hangi şirketlere sattı bakmış olacağız. Son bir haftanın işlemleri çok önemli.
Ee, neden önemli? Çünkü kimi gün alıyor, kimi gün satıyor, değil mi? Pazartesi alır, salı günü satar, çarşamba günü tekrar alıyor, perşembe tekrar satıyor mesela. Biz burada daha mı fazla aldı, daha mı fazla sattı? O oynayıp durur biliyorsunuz ki Bank of America. Burada net bir şekilde son bir haftadan beri net bir şekilde göreceğiz bakalım ne aldı, ne sattı. Hepsini anlayacağız. Hangi şirkette kar zarar elde etti, hangi şirkette ne kadar maliyetlendi, hepsini göreceğiz. Hepsini anlatacağız. Yine ardından takas analizlerine geçeceğiz. Citibank, Deutsche Bank, H S B C. Bunlar özellikle Deutsche Bank'la Citibank. Borsamızda yabancı takası anlamında en büyük etkinliği, takası, ağırlığı olan tamamıyla iki şirket. E, H S B C e, ardından gelmekte ama en büyük Citi, sonra Deutsche, sonra H S B C ve diğer yabancı bankalar, yabancı yatırım kuruluşları. Bunların incelemesini bulacağız. Bunlar ne alıyorlar? Yılbaşından beri, altı aydan beri, üç aydan beri Matrix üzerinden bunları inceleyeceğiz. Detaylı bir şekilde bakacağız. Ne kadar ellerinde mal varmış? Bu malın T L karşılığı neymiş? Şu anda bu adamlar zararda mı, kârda mı? E, elindeki malın değeri ne kadar artmış? Ne kadar mal aldılar, ne kadar sattılar? Hangi şirketlerde takas azaltıp takas arttırıyor? Çünkü siz bunları göremezsiniz. A K D tarafında Deutsche Bank'ın, Citibank'ın işlemleri görünmez. Takas izliyorsan görebilirsin. Ancak takaslardan bunlar ortaya çıkar. O yüzden bu adamların işlemlerini göremezsiniz. Biz ne yapacağız? Takas analizleriyle bunları yine birlikte inceleyeceğiz. Bu da çok önemli çünkü her hafta bunları güncelliyoruz. E, haftadan haftaya. E, ardından son bir haftadan bu yana en çok para girişinin yaşandığı şirketler. Yine bunları bugün inceleyeceğiz. En çok hangi şirkete para girdi net? Hangi şirketten para çıktı son bir haftadan beri, neler oldu? Son bir haftadan beri borsamızda kim aldı, kim sattı, hangi kurumlar işlem yaptı? En çok kim aldı, kim sattı ve bunların yaptığı işlemler hangileriydi? Hangi senede girdiler, hangi senetten çıktılar? Bunların hepsini incelemiş olacağız bu teknik analizlerimizin dışında bilginize. Şimdi gelelim pazar günü altın ve üstü üyelerimizle birlikte yapacağımız analizlere. Şimdi biraz buradan teknikten uzaklaşıyoruz. Pazar günü. Pazar günü birlikte üç saatlik e, yine birlikte bir özel yayın hazırlayacağız. Burada tabii ki de kodumuz portföy kurmak üzerine. Yine portföy kurmak üzerine işlem stratejileri, dikkat edilmesi gereken konular, önümüzdeki dönemde neler yaşanabilir, portföy kurarken neler dikkat edilmeli, e, hangi senetler tercih edilmeli gibi bir portföy kurmak üzerine bir söyleşimiz yine olup e, iki bin otuz portföyü, uzun vade portföy, orta vadeli portföy, temettü portföyü kurmak istiyorum ben diyene yine temettü portföyü, ucuz kalan senetler ve ucuz kalan yan tahtalar aynı zamanda, amiral şirketler aynı zamanda, bunlar hangileri olabilir? Riske göre hangi şirketler tercih edilebilir? Bunların hepsinin tekrar yine incelemesini bulacağız. Yani teknikten biraz daha uzakta, biraz daha portföy kurmak üzerine hangi şirketlere beğeniyoruz, hangi şirketler ucuz, hangi şirketler olabilir, hangi sektörler çok geri kaldı, ucuz kaldı. Bunları tespit ettiğimiz yaklaşık yine üç saate yakın e, sürer diye düşündüğümüz yine portföy kurmak üzerine yayınlarımız devam edecek. Yine e, yarın yani pazar günü Birlikte istek listesi diye bir başka aynı zamanda video hazırlayacağız. O istek listesi videosunun altına yaptığınız bütün yorumları da yarından itibaren, yani hafta içerisinde her gün analiz edeceğiz o şirketleri. Onu da ayrıca ifade edeyim. İstediğiniz şirketleri o istek listesi diye attığım videonun altına tek tek yorum yaparsanız hangi şirketleri istiyorsunuz not alacağız ve önümüzdeki haftanın yayın programını o yaptığınız yorumlara göre belirlemiş olacağız. Haberiniz olsun. O yüzden şimdiden yorumları yaparsanız o istek videosunun altına, ona göre de önümüzdeki haftanın programını şekillendireceğiz sizlerle birlikte. Yani anlayacağınız pazar günü tamamıyla konumuz portföy üzerine. Ee, biraz daha tamamıyla konumuzu teknikten o tarafa doğru çevireceğimizi de ifade edelim. Portföy kurmak isteyenler için e, cazip kalan şirketleri tespit edeceğiz. Yine biliyorsunuz kendi takip ettiğimiz şirketler var. Kendi portföyümüz aynı zamanda var. Yine onlardan da bahsedeceğiz. Kar stopları, hedefler, beklentiler, trendler, kırılımları, e, bunları takip ediyor. Yine olup izleyeceğiz. Yine birlikte devam ettiğimizde pazar günü yine temel analizlerimize, yine aynı zamanda borsa eğitimlerine, işlem stratejilerine, bir şirkette teknik banda nasıl işlem yapılabilir? Nereden alınıp nerede satılır? Neden şirketlerde teknik önemlidir? Teknik manada işlem yaptığınız zaman e, ne gibi avantajları yine söz konusu aynı zamanda var. Birçok konuda yani borsa söyleşilerinde yine e, anlatıyoruz pazar günleri portföy videolarında ama işte geçen hafta mesela fonlar üzerine yaklaşık yarım saat boyunca yayın yaptık. Yani ben nakitim var. Borsada şu anda işlem yapmıyorum ve bu nakiti nasıl değerlendirmeliyim? Nerede değerlendirebilirim gibi bunlara cevaplar mesela geçen hafta aradık. Her hafta yine isteyenler tabii ki oynatma listelerinde hepsi var. Oynatma listesine girdiğiniz zaman portföy videoları da var, e, takas videoları var, teknik analizler videoları var, borsa analizleri videoları var, e, Deutsche Bank'ın işlemleri var, e, temel analizler var, borsa eğitimleri var, hepsi var. Bunların hepsini dediğim gibi kanalımızın oynatma listesi kısmından bulabilirsiniz. Yine Altın Plus üyelerimizle birlikte de borsa eğitimlerine bu haftada devam ediyor olacağız. Zaten üyemiz olduğunuz zaman diğer bütün videoların hepsini şu ana kadar yaklaşık on saate yakın eğitim serimiz var. Bu on saatlik eğitimi zaten erişime açmış oluyorsunuz. Diyelim evet, hafta sonu için e, cumartesi pazar günümüzün yayın programı bu şekilde yine birlikte olacak. Siz de bizim yine üyemiz olarak bu videolara erişmek ve diğer bugüne kadar yayınlamış olduğumuz bütün videolara erişim sağlamak istiyorsanız, çünkü üye olduğunuz zaman hepsi kilitleri açılmakta. Bundan sonra değil, bundan öncekiler de bundan sonrakiler de açılmış olacak. O yüzden bütün yayınlarımıza erişmek istiyorsanız siz de YouTube güvencesi ile katıl butonu ile istediğiniz üyeliği tercih ederek üyemiz yine olabilir ve bunlara erişim sağlayabilirsiniz. Ee, bazen mobilden takip eden takipçilerimizde katıl butonu gözükmeyebiliyor. Katıl butonu gözükmüyorsa mobilden kullananlar için aşağıya videonun açıklama kısmına bu videonun hem de yorumlar kısmına detayları, bilinmesi gerekenleri, Twitter hesaplarımızı, yedek kanallarımızı, Hepsini aşağıya linklerinde bırakıyoruz. Oradan detayları okuyabilirsiniz. Ya da bir sorunuz varsa da sorabilirsiniz. Diyelim, isteyenler için de aşağıya linkleri bırakıyoruz. Evet, bugün yayın programı bu şekilde olacak. Kendinize iyi bakın. Ben videomun sonuna geldim. Yine birlikte şimdi başlıyoruz diyelim ee, yayınlarımıza. Bunu şimdi programımızı bitirdik. Şimdi bu programla birlikte bu yol haritasıyla bugünü cumartesi pazarı devam ettiriyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Mutlu hafta sonları şimdiden de önümüzdeki yeni işlem haftası için hepimize hayırlı işler, bol kazançlar diliyorum. Sağlıklı günler. Hoşça kalın.